Hoş geldin. Sevindim seni gördüğüme.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, evet.
Ömer, çatal getir bacım.
Nasılsınız?
İyi, çok şükür.
Sağ olasın.
Baba.
Tamam, duralım biraz.
Çek bakalım birinize sağına, biriniz sağına, biriniz soluna bakalım Cumhurbaşkanımızın. Aferin.
Çekiyorum efendim.
Aferin kuzularım.
O da senin aslında.
Önüne götür bakalım.
Pehlivandır bu.
Çekiyorum efendim.
Başkan başkan seni bekliyor.
Tamam tamam tamam. Erkan çok güzel. Hadi bak bakalım. Evet, yaklaşın sana.
İdare ediyoruz.
Direkt buraya geldim ben.
Ulan evet.
Yedi dedim, ben de direkt buraya geldim.
Yok, biz kahvede her sene dururuz, karpuz yeriz.
E, tam yedide gittim. Ha elimde yedi.
Elimde
Komutan ne yapar? Çok
Sen nerede? Sağ nasılsın?
Eniştem sen kes. Olmaz mı?
Başkan ya hadi ya.
Enişte.
Güzellikler bol olsun.
Değerli konuklar, Yıldırım Karpuz Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu yıl üçüncü Yıldırım Karpuz Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Bu yola çıkarken amacımız köyümüz halkının en önemli geçim kaynaklarından biri olan karpuzun vatanını yani Yıldırım'ı tanıtmaktı. Bir de lezzetli karpuz yemek isteyenler festivalimize gelerek ve buradan alarak bunu tadabilirler. Çünkü festival içinde yalnızca çekirdek karpuz satılıyor. Bunun için e, buradan alarak siz tatlı karpuz yiyebilirsiniz. İşte biz bu amaçlarla diyoruz ki karpuzuyla, üreticisiyle, halkıyla ve şimdi de festivaliyle, eğlenceleriyle Yıldırım Köyü burada. Herkesi her zaman bu şirin köyümüzde görmekten mutlu oluruz. Bize katkıda bulunan herkese teşekkür eder, iyi eğlenceler dilerim. Ayrıca biz bu festivali gerçekleştirirken bize katkıda bulunan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Derviş Eroğlu'na maddi manevi bizi de, bize destekte bulunan, ayrıca üç yıldır desteğini bizden esirgemeyen Sunat Atun'a, Cyprus Pulse'un sahibi Murat Kutlu'ya, Erülkü Tüfekçi Onbaşılar Şirketi'ne, Cem Ersu'ya, e, İbrahim Tankı'ya, Sera Tarım Subaşı Ziraat'a, Köroğlu'na, Yeni Boğaziçi Belediyesi'ne, Gazi Mağusa Belediyesi'ne, ayrıca salon süslemesini üstlenen Alya Çiçekçiliğe ve şu gördüğünüz güzel karpuzları sizler ve bizler için hazırlayan e, Büyük Şef Sait Bey'e ve yardımcısına çok teşekkür ederiz.
Sayın Cemal Biren'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu Yıldırım Karpuz Festivali'nin üçüncüsünü kutluyoruz. Özellikle teşekkür etmek istediğim Sayın Cumhurbaşkanımdır. Çünkü üçünde de bizlerle beraber oldu. Ve her zaman desteğini bizden esirgemedi. Diğer milletvekili arkadaşlar, belediye başkanları ve siz sayın halkımız. Buraya geldiğiniz için, bize katkı koyduğunuz için teşekkürler. Sağ olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Doktor Derviş Eroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sevgili kardeşlerim, bu akşam bu üçüncü Karpuz Festivali'nde sizlerle birlikte olmaktan ben de büyük bir mutluluk duymaktayım. Yıldırım bizim yabancı olmadığımız bir köy. Yıllardan beri gelip gittiğimiz ve her sene karpuzunu yediğimiz bir köylerden bir tanesi. Bu akşam Sayın Tosunoğlu konuşurken lezzetli karpuz, çekirdekten karpuz ifadesini kullanmıştı. Ben de çocukken bostan bekçiliği yaptım ve hep çekirdekten ekildi. O zaman kabak aşısı diye bir karpuz usulü, yetiştirme usulü yoktu. Dolayısıyla o zamanın lezzetli karpuzlarını şimdi çekirdekten üreterek yeme fırsatını, imkanı bize verdiği için Yıldırım Köyü'ne de teşekkür ediyorum. Karpuz eken arkadaşlara teşekkür ediyorum. Festivaller gördüğünüz gibi insanları bir araya getiren güzel olaylardır. Etraf köylerin gelişiyle, katılımıyla güzel geceler geçirilmekte. İnsanlar birbirleriyle o eski hatıralarını almakta ve dün adına panayır dediğimiz bugün festival olan bu güzel sosyal etkinliğin geçmişinden bugüne tartışmalar başlamaktadır. Ama en mühimi birbirimizi görmek. Yıllardan beri görmediğimiz arkadaşlarla bugünkü, bugün gibi festivallerde buluşmak. Bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi, kültürümüzü sergilemek. İşte biraz sonra çocuklar kültürümüzü sergileyecek. Yine ev hanımlarımızın özellikleri standlarda sergilenecek. Yani bu bir nevi sosyal etkinlik ama öyle bir sosyal etkinlik ki kendi özelliklerimizi, kendi geleneklerimizi yaşatıyoruz. Kendi kültürümüzle, kendi geleneklerimizle bir kere daha övünüyoruz. İşte halk olmanın, devlet kurmanın en büyük özelliği kendi geleneklerine, kendi özel, özel, özelliklerine, kültürüne sahip çıkmaktır. Kıbrıs Türk halkı kendi geleneklerini devam ettirmekte, kendi özelliklerini ve kültürlerini de yaşatmaktadır. İşte bu gibi sosyal etkinlikler, bu gibi festivaller dediğim gibi kendi hanımlarımızın el hünerlerini, marifetlerini sergilemesi bakımından, Karşılıklı bir araya gelip sohbet fırsatı yaratması bakımından son derece önemlidir. Ama her şeyden önce, önce bir devlet vardır. Bu devletin bir halkı vardır. Bu halkın geleneği, göreneği, kültürleri vardır. Ve biz bu kültürleri bu devlet çatısı altında yaşatıyoruz. Yaşatmaya devam edeceğiz mesajının da verilmesi bakımından son derece önemlidir. Dolayısıyla bu geceyi, bu güzel atmosferi düzenleyen başta hanımlar olmak üzere muhtarımıza, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ben de katkı koyan herkese teşekkür ederken gelecek sene bu festivalin tekrarlanacağını unutmamalarını, dolayısıyla bugünkü desteklerini gelecek yıl biraz daha artırarak devam ettirmeleri diler. Hepinize saygılar, sevgiler sunarken iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Vermek üzere Yıldırım Kadınlar Derneği Başkanı Şengül Tosunoğlu'nu davet ediyorum.
Fotoğrafları göndeririz inşallah.
Evet inşallah. Meral ablaya da çok selamlar.
Oldu, söylerim, sağ olun.
Sayın Başkan, ben de geleyim.
Evet. Bir
Yani biz hep sizi çekeriz. Hiç bizi çek çeken yok.
Gel oğlum, gel yanıma.
Yani hep
Gel muhtarım.
Evet.
Neredesin be başkanım?
ne olsun be Hüseyin abi seni vallahi de.
Ne aran ne soran vallahi.
Nasıllar açıktan?
Ismarlayabiliriz Sayın Başkanım.
Yok zaten bir gönderdi bize yedik de şimdi Hasan ayla beraber.
Başkanım.
Evet, bu bu pastellilerden alalım. Hangisinden alalım?
Güzel bir pastacı şu.
Ondan da var, ondan da var. Siz yaparsınız. Şey hatta çocuklar bizim köye bir Rum gelirdi. E, bir oraya pasteller ki ene roşa pas bomba giderdi.
Torunu tarafından sergilenen gelinlik, sergilenen kıyafetlerimiz arasında en eskilerden birisi altmış beş yıllık bir gelinlik. Bizi eskilere götüren bu kıyafetleri sunan tüm arkadaşlarımızı sahneye alıyoruz lütfen.
Bugün görüştük. Bu akşam da siz, siz ne satarsınız?
Günlerce çalışarak bu güzel gösteriyi bizlere sunan arkadaşlarımıza.
Nasıl? Köyümüz hali nasıl? Sağ olasın. Satış satış var.
Başlayacağız.
İnşallah. Yok, senin de, senin de güzel değil ama ama üşümeyesin.
Yok,
Hadi iyi akşamlar.
Yaşlanmadım.
Kocadıysa da benim gibi.
Yok yok.
Hadi iyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ceviz macunu yapanlar parmakları böyle siyahlaşırsa.
Evet.
Hadi iyi akşamlar.